Herkese cumartesi gününden merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Ben gayet iyiyim, keyifliyim, çok şükür sağlıklıyım. Cumartesinin verdiği böyle bir huzur da var tabii üstümde. Gerçi haftanın yorgunluğunu daha atamadım. Biraz da saat erken erken uyandım. Yani bu alışkanlık oldu artık. Hafta sonu da olsa erken uyanmış oluyorum. Bu arada hepinizin yeni yılını kutluyorum. Hepinize mutlu, sağlıklı, huzurlu bir yıl diliyorum. Umarım 2023'te yaşadığımız hiçbir acıyı, hiçbir üzüntüyü 2024'te yaşamayız. Bu yıl çok güzel bir yıl olur diye umut ediyorum. Ne yapacağım bugün? Bugün tabii ki de iş yapacağım. Her cumartesi olduğu gibi. Buradaysam da Gökhan gelmediyse biliyorsunuz temizlik yapıyorum genelde. Valla bayağı da yapılacak iş var aslında. Ev dağınık değil, toplu ama çok fazla yapmam gereken iş var. Bu hafta hiç temizlik işine girişemedim. Normalde haftanın ortasında şöyle bir süpürüp silerim ama bu hafta hiçbir şey yapamadım gerçekten. Yani biraz böyle bir yorgunluk da vardı. O yüzden kendimi hiç zorlamadım. Önce şöyle çamaşır işinden başlayacağım. Görüyorsunuz beyazları yıkamıştım. Onları bir toparlayacağım. Makineye de kazaklarımı attım. Kısa programda onlar yıkanıyor. Ben de çayımı demledim. Kahvaltı yaparken onlar yıkanır. Çamaşırları toparlarım. Sonra artık silme, süpürme, belki de cam silme. Şu an bilmiyorum. Bakacağız duruma göre. Öyle önce bir kahvaltı yapayım. Sonra görüşelim. Evet, şöyle kahvaltılıklarımı hazırladım. Şöyle domates, salatalık dilimledim. Peynir, zeytin. Bir de şöyle birkaç tane salam çıkarttım. Şöyle omlet yaptım. Biberli omlet. O pişiyor. Çayımı demledim. Bu arada kendime çaydanlık aldım. Farkında mısınız bilmiyorum. Şöyle mis gibi çayımı demledim. Demini almasını bekliyorum. Çaydanlığım biliyorsunuz bu evin çaydanlığıydı. Ben çaydanlık almamıştım. Evimde vardı zaten eşyalı ev tuttuğum için. Ama onun kol kısmı bir garipti. Hatta bir arkadaş yorum olarak yazmıştı. Çok çirkin duruyor, neden ters kullanıyorsun diye. Aslında ben ters kullanmıyordum. Onun modeli o şekildeydi. Ama zordu kullanması, tutması zordu yani. Bir de ucu yanmıştı falan böyle. Çok da sevmiyordum o çaydanlığı ama kullanıyordum böyle. Çok da yenisini alma taraftarı değildim açıkçası. Ama böyle şunu gördüm. 450 liraydı. Hem küçük böyle hem böyle temiz geldi. Kullanışlı gibi geldi yani daha doğrusu. O yüzden alayım dedim. Onu da çayımı demledim böyle. Şimdi güzelce kahvaltımı yapacağım. Kahvaltıdan sonra görüşürüz. Kahvaltımı yaptım. Hatta böyle bir iki bardak da keyif çayımı içtim. Şimdi ne yapacağım? Mutfağa geldim. Hemen şu kahvaltı bulaşıklarımı toparlayacağım. Ocağımı falan temizleyeceğim. Güzelce şuraları her yeri bir domestosla temizleyeceğim. Şurada da kahve fincan askılığı almıştım da o görünüyor. Onu da söyleyeyim dedim. Bulaşık makinem full dolu. Şunu da yıkadım bu arada, çaydanlığı kaldıracağım da temiz kaldırayım. Bunu boşaltacağım.
Güzelce şimdi her yeri temizleyeceğim. Sonra diğer işlerimize bakacağım. Koltuk örtülerini falan sökmeyi düşünüyorum. Öyle bakalım. Önce burayı halledeyim. Sonra onları yapalım. Mutfağımı şöyle mis gibi yaptım. Her yeri güzel çamaşır suyuyla temizledim. Makinemi boşalttım. Kahvaltı bulaşıklarımı makineye koydum. Çaydanımı boşalttım. Şöyle içi leke olmasın diye hemen böyle her kullanmada yıkıyorum. Yeni aldım ya şimdi. Leke olmasına kıyamıyorum. Şöyle her yeri güzelce yıkadım. Tost makinesinden ekmek kızartmıştım dün. Onu da böyle güzelce temizledim. Görüyorsunuz her yer mis gibi oldu. Masamı falan güzelce temizledim. Şurada su lekesi kalmış sadece. Öyle valla burada işim bitti. Şimdi diğer işlere bakabiliriz. Mutfağı toparladım. Geldim arkadaşlar. Şu koltuk örtüklerini çıkartacağım. Demiştim size makinede kazaklarımı atmıştım. Onlar yıkandı. Hatta astım bile onları. Şimdi şu koltuk örtülerini bir örtüleri değil daha doğrusu kılıflarını şöyle bir boşaltayım. Bunlar da yıkansın. 2 hafta falan oldu galiba yıkayalı ama ben bunları sık sık yıkıyorum. Tozlanıyor falan ya, hoşuma gitmiyor oturmak üstünde o şekilde. Sık sık da yıkıyorum biliyorsunuz zaten. Bunlar da hemen böyle bir kötü oluyorlar. Biraz böyle ezmek gerekiyor. Bunlar yıkansın. Daha bir postada çamaşırım var, renkliler var. Hiç çamaşır bitmiyor ya. Tek kişi olmama rağmen toz bezleri, işte banyonun paspasları falan var. Onlar da yıkanacak. Bu arada ben banyo paspası da aldım. Onu da size göstereceğim. Bu aralar ev için bir şeyler alıyorum. Farkında mısınız bilmiyorum. Herhalde şey oldu bende diye düşünüyorum. Şöyle geleyim. Yani artık 3. yıla giriyorum. Mart ayında işte 3 yıl olacak Kırklareli'ne taşınalı. İlk zamanlar biliyorsunuz hiçbir şey almak istemiyordum bu eve. Hep böyle gideceğim düşüncesi vardı kafamda. Ya İstanbul'a gideceğim ya Gökhan gelecek, başka ev tutacağız, orada yaşayacağız. Hep o düşünce vardı. <laughs> Ama zaman ilerledikçe gördüğüm kadarıyla değişen bir şey olmuyor. O yüzden ben de kabulleniş evresine geçtim sanırım. Şöyle şunu da çıkartalım. O yüzden artık böyle mecburi olan şeyleri almaya başladım açıkçası. Makyaj masası mesela gerçekten mecburiydi. Artık banyoda olmuyordu yani. Su geliyordu, tozlanıyordu vesaire. Şu an çok rahat. Çaydanlık da mecburiydi. Çünkü gerçekten kötü olmuştu. Sapı bir gün elimde kalacak diye korkuyordum yani düşecek diye. Sapı falan yanıktı çünkü. Ya ben geldiğimde öyle. Ben yakmadım yani. Evin eşyası o şekildeydi.
Öyle. Paspas da bir tane var bu evde. Bir yıkayınca orası boş kalıyordu. O yüzden yedek aldım bir tane. Onu da size göstereceğim. Banyo paspasımı. O da güzel seçtim bir tane. Biraz ayak izi yapıyor ama yapacak bir şey yok. Bunu da çıkarması o kadar zor ki. Bir ton toz çıkıyor her seferinde. Ayrıca bunu da süpürmek zorunda kalıyorum. Neyse, çok söylendim yine. Söylenmeden iş yapılmıyor ya. İlla söyleneceksin. Bu işin keyfi de bu. Evet, banyo için aldığım paspası da şöyle göstereyim arkadaşlar. Şöyle gri aldım. Şöyle banyo dolapları falan gri olduğu için uyumlu olur diye düşündüm. Bu arada makine çalışıyor. Hala koltuk örtüleri yıkanıyor. Böyle ama biraz ayak izi yapıyor dediğim gibi. Ama bence çok güzel duruyor. Şöyle onu da göstereyim. Duşakabinin kirliliğini görmeyin. Onu yıkayacağım birazdan. Bayağı bir kötü. Onu çünkü bu hafta hiç yapamadım yani. Duştan sonra normalde ben orayı yıkayıp çıkıyorum. Ama o kadar üşendim ki bu hafta <laughs> çok pis bıraktım. O yüzden görmeyin onu. Birazdan tertemiz yapacağım. Şöyle bunu da göstermek istedim. Ne diyorsunuz? Güzel oldu mu sizce? Vallahi ben beğendim. Bunu yıkayacağım hatta birazdan. Yedek olan da kirliydi. Onu da yıkayacağım. İkisini de güzelce temizleyeceğim. Toz bezleri falan da var. Onları da yıkamam gerekiyor. Ayak paspasları var. Onlar da yıkanacak. Bayağı bugün yıkanacak şey var. Yani makine bugün hiç durmadan çalışacak neredeyse. Neyse, bunu da göstermiş olayım dedim. Şu ayakkabılık kısmı bir türlü toparlayamadım arkadaşlar. Böyle görüyorsunuz kutular, bir şeyler. Şöyle elektrik süpürgesini de çıkarttım. Bir düzenlemeye çalışacağım bakalım. Yani kullanmadıklarımı falan ayıklamaya çalışacağım. Böyle yani burası ayakkabılık küçük olduğu için şurası da var ama şurası inanın ki iki tane ayakkabıyı zor alıyor içerisine. Sporları falan buraya koymayı düşünüyorum. Bakalım bir düzenlemeye çalışacağım. Ama en yakın zamanda buraya da bir tane böyle çözüm düşünüyorum. Böyle bir dolap gibi bir şey. Ama birkaç tane baktım aslında dolap. Şuranın ölçüsü çok küçük. Yani 50'ye 30 mu desem, 50'ye 50 mi desem, öyle bir şey lazım buraya. O tarz bir dolap bulamadım yani, çok küçük çünkü. Eğer bulabilirsem öyle bir şey alıp burayı böyle toparlamak, kapatmak istiyorum. Dolap şeklinde olsa daha düzenli durur. Burada ayakkabılar böyle ortalıkta durunca gerçekten benim de sinirim bozuyor.
Zaten montlarımı falan şuraya asamıyorum. Ayakkabılık kapattığı için orayı. Montlarımı burada kullanamıyorum. Hepsini görüyorsunuz şu yatağın üzerinde, kapının arkasında düştüler birazı. Yatağın üzerine aldım. Orayı tekrar ayarlamaya çalışacağım. Yani görüyorsunuz eve sığamıyorum <laughs> kısacası. Ama şimdilik burayı bir toparlayacağım. Düzenlemeye çalışacağım. Bakalım nasıl bir şey olacak. Elektrik süpürgesini çıkarttım dediğim gibi. Şöyle işlerini falan güzel bir süpüreyim. Toparlayayım. Bakalım ne çıkacak ortaya. Evet, ayakkabılığımı şöyle güzelce toparladım. Şu kutuların içerisinde topuklu ayakkabılarım var. Böyle stiletto tarzında. Hani derse giderken giydiğim tarzda ayakkabılar var. Valla bazanın altında da yer yok. O yüzden koyamıyorum. O yüzden böyle üst üste koyuyorum. Birkaç tane böyle önceki yıllardan kalma botlarım var. Topukları biraz kötü olmuş. Böyle ezilmiş gibi. Atmaya da kıyamıyorum. Yani yeni ama dediğim gibi topukları kötü olmuş. Öyle duruyorlar orayın içinde. Bakalım ne yapacağım onu bilmiyorum. Ama dediğim gibi burası bayağı bir toparlandı. Bayağı bir karışmıştı çünkü. Boş kutuları falan attım. Şurayı da görüyorsunuz spor ayakkabılarımı. Şöyle botumu yine koydum. Burada böyle ayakkabı fırçası, spreyler falan var. Ayakkabı spreyleri. Altta da yine böyle iki tane botum var. Bir tane spor ayakkabım var. Onları da buraya koydum. Böyle güzel oldu. Üstte terliklerim var. Onlara koyacak yer yok. Böyle üst üste koyuyorum. Bunu da bu arada yılbaşı çekilişi yapmıştık okulda, iş yerinde. Arkadaşım bana almıştı Penti'den. Çok tatlı. Çok giymiyorum bu tarz şeyler. Ev sıcak oluyor ama güzel, bence güzel duruyor. Her evin olmazsa olmazı gırgırımız. Öyle valla gayet güzel oldu. Derli toplu oldu. Burada da şemsiyeler, sweatshirt'ı astım oraya. Başka yer olmadığı için. Ne diyorsunuz? Daha güzel oldu değil mi? Daha bir derli toplu oldu bence. Temizlik işim bitti. Silme, süpürme işlerim bitti. Toz da aldım. Ne kaldı biliyor musunuz bir tek? Banyo tuvalet kısmı kaldı. Onu da biraz mola vereceğim. Gerçekten yoruldum. Böyle belim ağrımaya başladı. Şöyle kahve koydum. Tabii ki bir kahve molası verip biraz dinleneceğim. Buraya tepsimi hazırladım. Bu fincanı kardeşim almıştı bana Ankara'ya gittiğimde. Onun hediyesi. Şöyle abla, küçük anne dert ortağı diye. Çok tatlı bence. Şimdi bunu da içeceğim. Şöyle yanına şunlardan koydum. Bu Patiswiss'in ürünlerine bayılıyorum. Bu da elmalı ve tarçınlı çubuk şeklinde. Üstü çikolata kaplı, böyle çok güzel. Tabii ki sodamı açtım. Şöyle güzel bir kahve keyfi yapacağım. Biraz dinleneceğim. Sonra banyo kısmını da halledeceğim. Sonra bir duş alırım artık. Bayağı bir terledim çünkü. Artık bugünkü temizlik işini bitirmiş olacağız böylelikle. İçtim, birazcık dinlendim. Hemen geldim böyle mutfağa girdim. Şöyle bir mercimek çorbası yapacağım. Ne zamandır canım mercimek çorbası istiyordu. Şöyle mercimeği güzelce yıkadım. Bir tane soğan doğradım. Bir de böyle havucu birazcık rendeledim. Daha kolay oluyor. Böyle içerisinde parça kalmıyor blenderdan geçirdiğimde. İçerisine yağ koymuştum. Çok az bir Ayçiçek yağı koydum. Her yere döktüm tabii. Neyse. Şöyle birazcık bunu kavuracağım. Sonrasında su koyacağım. Güzelce böyle dağılacak mercimekler. En son üzerine tereyağı, nane yakacağım. Ben böyle yapıyorum genelde. Bazen kavurmuyorum. Direkt böyle su da koyduğum oluyor. Bazen kavuruyorum. O günkü <laughs> moduma bağlı. Vaktim varsa kavuruyorum. Yoksa böyle direkt suyla da koyabiliyorum. Şimdi bu birazcık kavrulsun. Ondan sonra suyunu ilave edeyim. Şöyle çorbamın suyunu koydum. Bu güzelce kaynıyor. Hatta kaynamaya başladı bile. Şöyle dün sebze alışverişi yapmıştım. Domates, salatalık, böyle biber, kapya biber. Bunları ne yaptım ben? Karbonatlı su yaptım. Bunlar karbonatlı suyun içinde bekliyorlar. Güzelce beklesinler. Sonra güzel yıkayacağım. Kurulayıp saklama kabına alıp o şekilde saklıyorum ben. Dolaba böyle aldığım gibi koymuyorum. Biliyorsunuz ben birkaç kere de söylemişimdir mutlaka. Ben böyle bu şekilde saklıyorum. Daha sağlıklı geliyor bana. Burada ne var? Karnabaharla böyle brokoli almıştım küçük birer tane. Bunları da güzelce yine karbonatlı suya koydum, temizledim. Ne yapacağım? Bunlar böyle biraz kalsın burada. Böyle fırında karışık kızartma gibi yapacağım. İçerisine böyle biber de koyarım. Kapya biber koyarım. Bir tane de havuç koyarım. Böyle fırında sağlıklı kızartma gibi olacak. Yapınca yine gösteririm zaten. Bu fazla gibi gözükebilir ama ben bunu birkaç gün yiyorum. Fırından çıkardıktan sonra böyle yiyeceğim kadarını yiyorum. Geri kalanını böyle tencereye alıyorum. Buzdolabında saklıyorum. İkinci günde yiyebiliyorum yani. Lezzetli de oluyor. Şimdi böyle bunlar burada beklesin. Ben biraz dinleneyim. <laughs> Gerçekten yoruldum bu arada. İnsan anlamıyor iş yaparken ama oturunca anlıyor. Şu an belimde hafif bir ağrı var mesela. Birazcık dinleneyim. Orada çorbam pişsin. Tekrardan gelirim mutfağa. Bunları fırına atarız beraber. Şöyle tepsimi hazırladım arkadaşlar. Çok az bir yağ gezdirdim. Tuz, biraz da pul biberle şöyle güzelce harmanladım. Yağlı kağıt üzerine serdim. Şimdi bunu güzelce fırına göndereceğim. Çorbam da çok az kaldı. Birazdan blenderdan geçireceğim. Üzerine naneli tereyağı yakacağım. O da mis gibi olacak. Bu da benim akşam yemeğim oldu. Çorbamı şöyle blenderdan geçirdim. Görüyorsunuz. Ben böyle yoğun kıvamlı seviyorum. Böyle güzelce pürüzsüz oldu. Bu da naneli tereyağını yakıyorum. Pul biber de yakabilirsiniz. Ben içerisine çok az bir pul biber koymuştum. O yüzden üzerine koymuyorum. Güzelce şimdi bunu ilave edeceğim. Mis gibi olacak. Kokusunu size anlatamam şu anda.
Of, çok güzel. Oh, vallahi mis mis. Hemen bir tabak içmek istiyorum. Yemeğim de fırında bu arada. Böyle biraz dinlensin. Bundan hemen bir tabak içeceğim. Çok canım istedi. Dediğim gibi ben böyle yoğun seviyorum çorbayı. Saati 9 yaptım. Karşınıza geldim arkadaşlar. Şöyle kefir içiyorum. Böyle akşamları aklıma geldikçe böyle bir bardak kadar kefir içmeye çalışıyorum. Ne yaptım en son? Sanırım yemeği çektim. Sonra yemek yedim. Çok güzeldi bu arada. Çok lezzetli olmuştu. Hem çorba hem de o karışık kızartma gibi fırında yaptığım yemek çok lezzetliydi. Sonra duş aldım güzelce. Sonra birazcık bilgisayara falan baktım. İşlerimi hallettim. Öyle çay içtim falan derken şimdi de artık böyle yavaş yavaş artık 10.30-11 gibi yatarım zaten. Uykum gelmeye başladı bile. Sabah erken kalkıyorum. Hafta sonu bile erken kalkıyorum. Böyle alışkanlık oldu herhalde. O yüzden de akşamları uykum geliyor ister istemez. Neyse, çok uzattım lafı. Ben artık gideyim. Umarım hoşunuza giden bir video olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.